Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda, bu bir dizi analizidir. Güller ve Günahlar dizisinin yeni bölümlerinde sular durulmuyor. Serhat Cihan'ın şok edici ihanetini öğrendiğinde öfkesi doruk noktasına ulaşıyor. Bu ihanet sadece aşkı değil, dostlukları da derinden sarsacak. Zeynep ise bir kez daha kaos ve gerçek arasında kalıyor. Kaderi korumakla, tüm sırları açığa çıkarmak arasında çok zor bir karar vermek zorunda kalacak. Kalbinin sesini mi dinleyecek, yoksa geçmişin karanlık yüzüyle mi yüzleşecek? Bu sırada Cihan'ın gizemli geçmişi gün yüzüne çıkmaya başlıyor. Ama asıl soru şu, o gerçekten kötü bir adam mı, yoksa Serhat'ın öfkesinin bir başka kurbanı mı? Tibet, intikamdan gözü dönmüş bir şekilde sahneye geri dönecek. Gölgelerden yaptığı hamle, herkesin kaderini altüst edecek. Hiç kimse artık eskisi gibi olmayacak ve kader, gerçek babasının kim olduğunu öğrendiğinde, tüm aile sonsuza dek dağılmanın eşiğine gelecek. Berrak'ın yalanları, Serhat'ın öfkesi ve Zeynep'in acısı unutulmaz bir yüzleşmede çarpışacak. Her biri kendi günahıyla hesaplaşırken, gerçekler bir bir ortaya çıkacak. Peki sizce bu hikayede son sırrı ilk kim ortaya çıkaracak? Zeynep mi yoksa Cihan mı? Yorumlarınızı aşağıya yazın. Ve final olmasın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Erken güncellemeler almak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.